Hiç düşündün mü? Bir adamın verdiği bir karar sadece bir insanın değil, kendisinin de sonunu hazırlayabilir mi? Bir mahkeme salonu içinde sadece sanık değil, aynı zamanda hakim de tarihten silinebilir mi? Bazı kararlar vardır, imza atıldığı anda kağıt üzerinde sonlanır ama etkileri yıllar sonra bile yankılanmaya devam eder. Irak'ta yaşanan bu olay yalnızca bir diktatörün yargılanması değil, aynı zamanda adaletin intikamla, korkuyla ve tarihin derin karanlığıyla iç içe geçtiği bir hikayeydi. Bu hikayede yalnızca bir adam asılmadı. Bu hikayede adaletin kendisi sustu. Ve şimdi sana bu karanlığın içinde unutulmuş ama hala cevabı bulunamayan bir sırrı anlatacağım. Saddam Hüseyin. Bu ismin ağırlığı yalnızca Irak'ın sokaklarında değil, tüm dünya haritasında yankı buldu. Bazıları için zalim bir diktatördü. Bazıları için ise Batı'ya karşı baş kaldıran kararlı bir lider. Onun hikayesi yalnızca siyasi bir yükseliş değil, aynı zamanda toplumsal hafızayı yıllar boyu etkileyen bir korku atmosferinin öyküsüydü. Saddam genç yaşta politikaya atıldı. İyi bir hatipti, karizmatikti, zeki olduğu kadar da acımasızdı. Baas Partisi'nin içinde yükselirken kimsenin gözünün yaşına bakmadı. Rakiplerini gece yarısı sorgusuzca ortadan kaldırdı. 1979'da devlet başkanı olduğunda Irak artık tek bir adamın nefesiyle var olmaya başlamıştı. Saddam'ın yönetimi tek kelimeyle korkuydu. Irak halkı onun portresini duvardan indirmeye cesaret edemezdi. Onun adı bir evde yüksek sesle söylendiğinde ertesi gün o evde sessizlik olurdu. Kimse konuşmazdı. Çünkü kimse emin olamazdı. Duvarın ardında bir ajan var mıydı, yok muydu? Kimse bilemezdi. Ama Saddam sadece susturmakla yetinmedi. Aynı zamanda bir ülkeyi inşa etti. Sokaklara asfalt döküldü, köy yollarına elektrik ulaştı. Kadınlar eğitim aldı, sağlık hizmetleri yaygınlaştı. Ve bu ikili yapı, bir yanda gelişim, diğer yanda korku, onun halkın gözünde çelişkili ama güçlü bir figür haline getirdi. Kimileri onun yönetimini eleştirirken, kimileri en azından ülke ayaktaydı diyordu. Çünkü Saddam hem cellattı hem mimar. Ancak tüm bu karmaşanın içinde Saddam'ın yaptığı bir şey vardı ki bu sadece siyasi değil, dini ve metafizik bir kırılma noktasıydı. Kendi kanıyla Kur'an yazdırdı.
Evet, kendi damarlarından litrelik kanlar aldı. Bu kan özel tekniklerle mürekkep haline getirildi ve Irak'ın en usta hattatlarından biri Kur'an-ı Kerim'i bu mürekkeple baştan sona yazdı. Bu olay İslam dünyasında deprem etkisi yarattı. Din adamları ayağa kalktı, kimileri bunun küfür, kimileri delilik olduğunu söyledi. Ama Saddam'ın umrunda bile değildi. O bu eylemlerle kendini seçilmiş biri olarak gösteriyordu. Hatta bazı söylentilere göre Güneş Tarikatı adlı eski ve gizli bir yapıyla ilişkisi vardı. Bu tarikatın ona metafizik bir ünvan verdiği, onu ışığın elçisi ilan ettiği iddia edildi. Saddam artık sadece bir diktatör değil, kendi mitolojisini yazan bir figür olmuştu. Ama hiçbir mit ebedi değildir. 2003 yılına gelindiğinde ABD öncülüğündeki koalisyon Irak'a girdi. Saddam'ın varlığı artık Batı için bir tehditten fazlasıydı. Günler, haftalar boyunca süren bombardımanlar şehirleri harabeye çevirdi. Irak ordusu çöktü. Ama Saddam ortada yoktu. Sanki yeryüzünden silinmiş gibiydi. Aylar sonra Tikrit yakınlarında küçük bir köyde toprağın altına kazılmış daracık bir çukurda yakalandı. Amerikan askerleri onu çukurdan çıkarırken kaydettikleri video tüm dünyaya servis edildi. Sakalları uzamış, yüzü yorgundu ama gözleri hala direniyordu. Ve o gözler aylar sonra mahkeme salonunda bir kez daha tüm dünyayı karşısına aldı. 2006 yılında Saddam, uluslararası gözlemcilerin de izlediği bir mahkemede yargılanmaya başlandı. Olay bir duruşmadan çok daha fazlasıydı. Bu bir dönemin hesabıydı. Ve Saddam kürsüye çıkarıldığında ilk cümlesi tarihe geçti. Ben Saddam Hüseyin'im. O an mahkeme salonunda zaman durdu. Ne bir özür, ne bir pişmanlık, sadece meydan okuyan bir ses vardı. Hakimi azarladı, mahkemeyi tanımadığını söyledi. Ölümden korkmadığını haykırdı. Bu bir savunma değildi, ne de bir veda. Bu bir duruştu. Belki de ondan sonra yargılananlar da izleyenler de Saddam'ın ölümünden çok onun son sözlerini hatırlayacaktı. Ama her mahkemede olduğu gibi burada da bir karar verildi. Ve bu kararın altına imza atan kişi, Saddam'ın ölümünü hazırlayan kişi Iraklı hakim Rauf Abdal Rahman'dı. Kürt kökenliydi. Saddam döneminde ailesi büyük acılar yaşamıştı. Şimdi ise o geçmişin yükünü mahkeme kürsüsünde adalet adı altında taşıyordu. Kararı okuduğunda gözlerini kaçırmadı. Sadece şunu söyledi. Pişman değilim, adalet yerini buldu. Saddam idam edildi. O görüntüler internete sızdı. Saddam'ın düşüşü artık tüm dünyaya kaydedilmişti.
Ama asıl şok edici olay bu görüntülerden sonra yaşandı. Çünkü çok geçmeden Rauf Abdurrahman ortadan kayboldu. Önce basına birkaç röportaj verdi, hakkında tehditler aldığını söyledi. Ama sonra sessizlik. Telefonlar kapalıydı, kamuoyuna bir daha hiç görünmedi. Devlet herhangi bir açıklama yapmadı. Derken 2014 yılında bomba gibi bir iddia yayıldı. Bazı kaynaklar Rauf'un silahlı militan gruplar tarafından kaçırıldığını ve infaz edildiğini öne sürdü. Bu haberin gerçek olup olmadığı ilk başta bilinmiyordu. Ama Kürt milletvekili Kalatzi bu iddiayı kendi sosyal medya hesabında doğruladı. Hakim öldürüldü dedi. Ancak ne bir cenaze töreni ne bir mezar gösterildi. Sadece söylenti, sadece iddia ve büyük bir bilinmezlik. Bugüne kadar hala Rauf Abdalrahman'ın nerede olduğu bilinmiyor. Ölüm belgesi yok, tanık yok, delil de yok. Belki gerçekten infaz edildi, belki de ölüm korkusuyla kimliğini değiştirip başka bir ülkeye kaçtı. Belki şu anda Avrupa'nın küçük bir kasabasında farklı bir adla yaşıyor olabilir. Belki Amerika tarafından koruma altına alındı. Belki de o artık bir gölgeye dönüştü. Tıpkı Saddam'ın kurduğu korku düzeni gibi. Ama ne olursa olsun bir gerçek değişmedi. Saddam Hüseyin öldü. Fakat onun gölgesi, verdiği kararın altına imza atan kişiyi de beraberinde götürdü. Ve bu hikayenin sonunda yalnızca bir idam değil, adaletin kendisi de mezara gömüldü. Şimdi sana sorsam peki, sence ne oldu? Gerçekten öldürüldü mü yoksa sonsuz bir sessizlik içinde gizlenmeyi mi seçti? Belki hala hayatta, belki şu an bu videoyu izliyor. Ve senin vereceğin cevabı kendi kaderinin yankısı gibi dinliyor. Görüşlerini yorumlara yaz. Eğer bu tarz derin, karanlık ve gerçek hikayeleri seviyorsan bu kanal senin için. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda seni tarihin başka bir karanlık noktasına götüreceğim. Ve orada yine bir isim, bir gölge, bir sır seni bekliyor olacak.